Herkese merhaba, ben Firdevs Yılmaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, artık bir YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda neler yapacağız? Sizler için her hafta çok eğlenceli videolar hazırlayacağız. Eğlenceli, aynı zamanda da içinde faydalı bilgiler olacak. Faydalı bilgiler tabii ki tatlı ürünlerimizle. Bugünün konusu bir siyah pantolonla beş kombin. Siyah pantolon bizim her kombinimizde kullandığımız o çok sevdiğimiz yüksek bel kalem pantolonumuz. Şimdi bununla yapacağımız beş kombini tek tek giyip size anlatacağım. Başlıyoruz. Asamadım. Başlıyorum. <laughs> İlk önce spor bir kombinle başlayalım dedik. Sabah evden çıkma kombini. Çocuğu okula bırakma diyebilirsiniz. Ay sabah iş güç başlamadan kızlarla bir kahve diyebiliriz. Ama zengin bir kombin yaptım. Yani evet, bu siyah pantolonun üstüne bir siyah kazak, bir beyaz tişört giyip çıkmak çok basitti. Hatta üstüne bir mont almak da basitti. Ama ben şunu çok seviyorum. O montun üstüne bir de ceket giymek ya da o montun üstüne bir de hırka giymek, simsiyahın içine bir renk katmak gibi fikirler vermek istedim size. İşte o fikirler. Neon montumuz? Mevsimlik mont, siyahı da vardı hatırlarsınız ve üstüne de samuray ceketi giydim. İçinde de bir krep bluz, spor ayakkabıyla, babetle, çok pratik, çok rahat ama bir o kadar da bence tatlı bir kombin oldu. İki numaralı kombinimiz. Biraz daha şık bir kombin yaptık. İşte kullanabilirsiniz. Ee, akşam yemeği, şık bir öğle yemeği birçok yerde e, bence kurtarıcı bir parça. Çünkü siyah bir pantolon, beyaz bir gömlek her ortama ne eksik ne fazla diyorum ben buna. Kendinizi çok şık, çok fazla hissetmezsiniz. Kendinizi çok ya özenmemiş gibi hissetmezsiniz. Her yere çok yakışan bir kombindir. O yüzden birçok yerde kullanabiliriz. Ben bugün altın rengi takılarla, altın rengi ayakkabı ve çantada da altın renklerinin olduğu bir kombin yaptım. Ama birçok şeyle karıştırabilirsiniz. Gümüş tokalı büyük bir kemerle de çok güzel olabilir mesela. Ama ben siyahı altın rengiyle çok yakıştırıyorum. Ee, bir de kırmızı ojelerle çok yakıştırıyorum ama bugün elime kırmızı sürmemişim.
üç numara. üç numarada tam benlik bir kombin yaptık. Sabah kombini mi diyelim, akşam mı diyelim, gece mi diyelim dedik. Bence Firdevs diyelim. Bu tam benlik bir kombin oldu. Çok seviyorum böyle giymeyi. Bol gömlekler, çizmeler, kemerler. Bu tam benim tarzım. E, bu gömleği de e, birçok şekilde kullanabiliyorsunuz. Birkaç defa hikayelerde göstermiştim. İsterseniz ön düğmelerini açıp buradan harika bağlayarak da kullanabilirsiniz. Kemerle, kemersiz her şeyle çok yakışıyor. Çok sevdiğim bir parça. Bununla giderken de omzumuza bir rugan ceket çok yakışır diye düşünüyorum. Bakalım. Dördüncü kombinimiz. Dördüncü kombinimize bence akşam yemeği kombini diyelim. Çünkü ben tam da bu video bitince bu kombinle, ama gömleğim siyah, pantolonum beyazı olacak, akşam yemeğine gideceğim. Gömleğin üç rengi var bizde. Geçen sezon yaptık ve benim en sevdiklerimden. Bugün aslında bunu daha çok beyaz pantolonlarla kombinliyordum ama siyahla da denedim. Siyah ve kahve tonlarının geçişleri bence çok tatlı oldu. Yine biraz altın rengi ve parıltılı takılar ekledik. Altına da hem siyahı hem kırmızıyı hem kahveyi barındıran, hatta başka renkler de var, bir ayakkabı seçtik. Bu arada bu gömleği bugün bir de farklı bir şekilde bağladım. Onu göstereceğim şimdi size. Hiç böyle önden düğüm atmadan arkaya çevirip kuşak gibi arkadan bağlayabiliyoruz. Bence böyle de çok güzel oluyor. Hatta bugün bunu yapınca aklıma şöyle bir şey geldi. Keşke dedim şuradan çevirip bir daha önden bağlasak. Bunu yaz sezonunda bir elbise olarak yapmayı düşünüyorum. Yaptığımda aa anlattığınız elbise dersiniz.
Ve son kombinimiz en tatlı, en prenses, en romantik parçayı seçtik. Organze yakası fiyonklu gömlek. Fiyonklu değil aslında. İsterseniz fiyonk yaparsınız, isterseniz şal gibi bağlarsınız. İstediğiniz şekli vermekte özgürsünüz ama en önemli nokta tüm şekli çok güzel oluyor. Kabarık kabarık oluyor ve çok tatlı duruyor. Aynı şekilde kolları da. Üç renk seçeneği var gömleğin. Turuncu, siyah ve beyaz. Hem bu gömleğin renklerini hem de tüm ürünlerimizi diğer renk seçenekleriyle birlikte atelier aliz nokta com'da inceleyebilir. Dilediğiniz gibi alışveriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda yaptığımız kombinleri de Instagram sayfamızdan görebilirsiniz. Bugün bir siyah pantolonla beş farklı kombin çektik. Bundan sonrasında ne çekelim? Birkaç fikrimiz var ama birkaç yani. Üçten fazla değil. Devamında ne yapalım? Yorumlarınız çok önemli. Lütfen görmek istediğiniz şeyleri, izlemek istediğiniz şeyleri ya da e, merak ettiğiniz her şeyi bana yazın. Buradan hepsini tek tek okuyacağım. Ayrıca ne diyorduk? Önemli bir bitiş kelimesi vardı. Bunu söylemeyi sakın unutma diye Aliz de beni evde tembihledi. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın diyorum. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.